Dünyanın gözü bir kez daha Ortadoğu'da. Siyonist İsrail ile Gazze hattında Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin Kassam Tugayı arasında yedi Ekim'de başlayan Aksa Tufanı altıncı gününde.
Dört temel ülke başta olmak üzere komşusu durumundaki bunlara sıçrama olasılığı, İsrail'in buralarda da operasyona e, girme olasılığı e, aslında belirmiş durumda biraz da olsa.
Her iki tarafında şiddetli saldırıları gece gündüz devam ediyor. Hamas, İsrail'in Aşkelon ve Sidirot kentlerine roketlerle saldırıyor.
Bölgedeki Şii grupların Hamas yanlısı açıklamalarını göz önüne aldığımız zaman bunlardan hareketle İran'a karşı bir müttefik harekatı, harekatı gelişebilir. Yani Amerika, İsrail ve İngiltere'den oluşan bir harekat gelişebilir. Bu da bir açıkçası öngörü olarak ifade etmek istiyorum.
Abluka altındaki Gazze şeridi ise İsrail tarafından karadan ve havadan bombalanıyor.
Alan zaten bir ateş çemberi ama Allah korusun çok kısa bir süre içinde tüm bölgenin bir ateş çemberine, devasa bir çatışma ve savaş durumuna evrilmesi bir olasılık olarak masamızda duruyor açıkçası.
Dünyanın en büyük açık hapishanesi konumunda olan Gazze'de sivilleri hedef alan işgalciler çocuk, yaşlı demeden acımasızca yüzlerce masumu katlediyor.
İnsanların aşması mümkün olmayan bir yerde yaşayan insanlardan bahsediyoruz ve buradaki yaşam İsrail'in müsaade ettiği kadar yürüyor. İsrail'in müsaade ettiği kadar yaşam devam ettiriliyor orada.
İsrail iki buçuk milyon Filistinliyi ölmek ya da göç etmek arasında bir tercihe zorluyor.
Bakın şu anda Gazze'ye su verilmiyor. Hani insan hakları? Elektrik yok. Verilmiyor. Hani insan hakları?
Düşününsene <clears throat> bir haftadır elektriğe ulaşamadığınızı, bir haftadır su içemediğinizi, aracınıza koyacak yakıt bulamadığınızı, böyle bir e, tam da açık hava hapishanesinden e, bahsetmiş oluyoruz.
Peki Hamas İsrail'e nasıl sızdı? Mossad efsanesi çöktü mü?
E, sınırda evet kepçe var, duvar yıkılıyor, tel örgüler yıkılıyor ama o esnada herhangi bir İsrail tankı, herhangi bir İsrail askeri yok olarak görülüyor. Çok kolayca içeri girmeleri de aslında e, bunu düşündürücü bir şey.
Yani en ufak bir şeyden bile haberi olan İsrail'in binlerce füze yahut roket imal edilirken haberinin olmamasını söylemekte, yani ikinci tez açısından da son derece düşündürücü.
İşgalci İsrail'den Gazze'ye yönelik tam taarruza geçtik. Gazze asla eski haline dönmeyecek açıklaması geldi.
אין מזון, אין מים, אין דלק.
İsrail Gazze'ye şimdi olası bir kara harekatına hazırlanıyor.
Kara harekatı olması durumunda İsrail açısından hangi evin kapısında bir bu bir tuzağının, tuzağının olacağı, nerede bir mayın döşeneceği, keskin nişancılar meselesi var ki Hamas'ın çok eğitimli ve çok güçlü keskin nişancıları da var. Dolayısıyla İsrail'in bir kara harekatıyla ister tek başına isterse müttefikleriyle Gazze şeridine girmesi demek İsrail açısından çok ciddi sonuçların ortaya çıkmasına yol açabilir.
Öte yandan A B D savaş gemisi Akdeniz'de. İki adet nükleer reaktöre sahip olan F otuz beş ve Super Hornet uçakları taşıyan yetmiş beşten fazla savaş uçağı bulundurabilen savaş gemisi Gerald Ford neden bölgeye geldi?
Amerika'nın uçak gemisinin İsrail'de ne işi var?
Kamuoyunda ya da medyada genellikle tek gemi olarak ifade ediliyor uçak gemisi ama altı gemi var toplamda. Ve dahi e, F on beşler dahil olmak üzere A on uçaklarıyla çok güçlü bombardıman uçakları ve dev e, gemilerle, askeri gemilerle e, büyük bir filo halinde e, Amerikalılar geldiler. Bunlardan hareketle İran'a karşı bir müttefik hareketi, harekatı gelişebilir. Yani Amerika, İsrail ve İngiltere'den oluşan bir harekat gelişebilir. Bu da bir e, açıkçası öngörü olarak ifade etmek istiyorum.